Suyu, çay, çay demleyeceğiniz suyu.
Başından da he, anladım.
E, Yıkım yapılırken su tutulmadı ama burada su boşa gidiyor. Kaskıyı aradık, ulaş, ulaştık. Tamam dediler. Kaç saat oldu? Daha bekliyoruz. Hem orada var hem burada var. Yıkarken. Ya, abses diye bir hastalık var. Ondan olmaktan korkuyoruz yani açıkçası. Boşa akıyor yani. Yazık, günah. Millet su bulamıyor, marketlerden alıyor. Müdahale edilmiyor yani.